kırk yedinci Bölüm Zikrullahın Fazileti. Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Öyleyse siz beni zikredin ki ben de sizi anayım. Sabit el-Bünani radıyallahu anh der ki, ben Rabbimin beni ne zaman zikrettiğini çok iyi biliyorum. Bu sözü duyanlar irkilerek sorar, bunu nasıl bilebilirsin? Şöyle cevap verir. Ben onu zikrettiğim zaman o da beni zikreder. Yine Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey inananlar! Allah'ı çokça zikredin. Hac mevsiminde ticaret yaparak Rabbinizden gelecek bir lütfu, kazancı aramanızda size herhangi bir günah yoktur. Arafat'tan ayrılıp akın ettiğinizde Meş'ar-i Haram'da Allah'ı zikredin ve onu size gösterdiği şekilde anın. Şüphesiz siz daha önce yanlış gidenlerden idiniz. Hac ibadetlerinizi bitirince babalarınızı andığınız gibi hatta ondan daha kuvvetli bir şekilde Allah'ı zikredin. Onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarken her vakit Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler ve şöyle derler. Rabbimiz, sen bunu boşuna yaratmadın. Seni tesbih ederiz. Bizi cehennem azabından koru. Namazı bitirince de ayakta, otururken ve yanınız üzerinde yatarken daima Allah'ı zikredin. İbn Abbas radıyallahu anh bu ayetle ilgili tefsirinde şöyle der. Yani gece ve gündüz, karada ve denizde, evde ve yolculukta, zenginlikte ve fakirlikte, hastalıkta ve sağlıkta, gizli ve açık her halükarda Allah'ı zikretmeye devam edin demektir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu münafıkları kötülerken şu özelliklerinden bahseder. Şüphesiz münafıklar Allah'a oyun etmeye kalkışıyorlar. Halbuki Allah onların oyunlarını başlarına çevirmektedir. Onlar namaza kalktıkları zaman üşünerek kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar. Allah'ı da pek az zikrederler. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini zikret. Gafillerden olma. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı zikretmek elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir.
İbn Abbas radıyallahu anh bu ayetin tefsiriyle ilgili olarak şöyle der. Bu ayeti kerimeyi iki şekilde anlayabiliriz. Birincisi, Allah'ın sizi anması sizin onu zikretmenizden elbette daha önemlidir. İkincisi, zikrullah geride kalan bütün ibadetlerin en faziletlisidir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Gafillere nispetle Allah'ı zikreden kimse kurumuş otlar arasında yeşil ot gibidir. Allah'ı zikreden kişi ile gafil kişilerin durumu cepheden kaçanlara nazaran cephede savaşan kişi gibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurur ki, kulum beni andığı sürece dudakları beni anmak için kıpırdadıkça ben o kulum ile birlikteyim. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kulun işlediği ameller içinde onu Allah'ın azabından kurtarmaya en ziyade layık olanı Allah'ı zikretmektir. Sahabe-i kiram sordu, Allah yolunda cihat da mı bunun değerinde değil? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır buyurdu. Allah yolunda cihat dahi onun değerinde değildir. Ancak kılıcın düşmana vura vura elinde parçalanır, sonra yine kılıcın düşmana vura vura elinde parçalanır ve sonra tekrar kılıcın düşmana vura vura elinde parçalanırsa bu durum başka. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer rivayette şöyle cevap verir. Sabahlarken ve akşamlarken hep Allah'ı zikretmek. Yine aynı soruya diğer bir rivayette şöyle cevap verir. Dilin Allah'ın zikrinden hiç kesilmeden sabahlar ve akşamlarsın. Yine bir günah işlemeden sabahlar ve akşamlarsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sabah akşam Allah'ı zikretmek, Allah yolunda cihad ederken kılıcın elde parçalanmasından ve malı hayır yolunda su gibi akıtmaktan daha faziletlidir.
Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kulum beni içinden gizlice zikredince ben de onu gizlice zikrederim. Kulum beni bir topluluğun içinde zikredince ben de onu daha hayırlı bir kalabalık içinde zikrederim. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir dirsek boyu yaklaşırım. Eğer bana bir dirsek boyu yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana doğru yürüyerek gelse ben ona doğru koşarım. Hadis-i şerifte geçen ben ona doğru koşarım ifadesi onun duasına süratle icabet ederim manasına gelmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu yedi zümreyi kendisinin gölgesinden başka gölgenin bulunmadığı günde kendi gölgesinde gölgelendirir. Bunlardan biri de yalnız başına olduğu halde Allah'ı zikreden ve Allah korkusundan gözleri dolanlardır. Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Size amellerinizin en hayırlısını, Rabbiniz katında en temiz olanını, sizleri en yüksek dereceye eriştirecek olanı, altın ve gümüş parayı sadaka olarak dağıtmaktan daha hayırlı, düşmanlarınızla karşılaşıp onların boyunlarını vurmaktan ya da onların sizin boynunuzu vurmasından, yani cihattan daha hayırlı olan ameli haber vereyim mi? Sahabe-i kiram dediler ki, bu amel nedir ey Allah'ın Resulü? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allahu Teala Celle Celaluhu'yu sürekli zikretmek. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu buyuruyor ki, beni zikretmekten dolayı benden bir şey istemeye fırsat bulamayanlara, dilekte bulunanlara verdiğimin en hayırlısını veririm. Fudeyl bin İyaz radıyallahu anh şöyle der. Öğrendiğimize göre Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey kulum, sabahtan sonra beni bir müddet an, ikindiden sonra da bir müddet an. Bu ikisi arasında kalan sürelerde ben sana kafiyim. Hikmet sahibi alimlerden biri şöyle der. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurur ki, kalbine nazar kıldığımda bir kulun kalbinde benim zikrimin baskın olduğunu görürsem, onun işlerini yürütmeyi üzerime alırım, onun meclisinde arkadaşı, sohbet ettiği kişi ve yakın dostu olurum.
Hasan-ı Basri radıyallahu anh şöyle der. Zikir iki çeşittir. Biri Allahu Teala'yı senin ile Allah Celle Celaluhu arasında kalacak şekilde zikretmek. Böylesi zikir ne kadar güzel, ecri ne kadar muazzamdır. Bundan daha üstün olan zikir ise Allahu Teala'nın haram kıldığı bir şey ile karşılaşınca Allah'ı zikretmek ve o haramdan uzaklaşmaktır. Rivayet edildiğine göre Allah'ı zikredenlerden başka her nefis dünyayı susuz olarak terk eder. Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle der. Cennet ehli sadece dünyadayken Allah'ı zikretmeden geçirdiği vakitlere hayıflanırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir topluluk Allah'ı zikir için bir meclise oturdukları anda mutlaka melekler onların etrafını kuşatır. Allah Celle Celaluhu rahmetiyle onları bürür ve Allah Celle Celaluhu da onları kendi katındakiler arasında anar. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sırf Allahu Teala'nın rızasını kazanmak maksadıyla Allah'ı zikretmek için bir araya gelmiş her topluluk için semada bir nidacı şöyle ilan eder. Meclisinizden günahlarınız bağışlanmış olarak kalkınız. Günahlarınız sevaba dönüşmüştür artık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir yerde oturup Allahu Teala'nın adını hiç zikretmeyen ve peygambere hiç salavat getirmeyen her topluluk kıyamet günü bundan dolayı mutlaka hayıflanıp pişman olur. Davud aleyhisselam şöyle der. Allah'ım, Allah'ı zikredenlerin meclisinden geçip gafillerin meclisine doğru gittiğimi gördüğünde gafillerin yanına varmadan benim ayaklarımı kır. Böylesi benim için büyük bir nimet olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Salih bir mecliste bulunmak bir müminin iki milyon kötü mecliste bulunmasına kefarettir. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle der. Sema ehli gökteki yıldızları birbirlerine gösterir gibi yeryüzünde Allah'ın ismi zikredilen evleri birbirlerine gösterirler. Süfyan bin Uyeyne radıyallahu anh şöyle der. Müminler bir araya gelip Allah'ı zikrettikleri zaman şeytan ve dünya onlardan uzaklaşır. Şeytan dünyaya şöyle der, görüyor musun ne yapıyorlar? Dünya da şöyle der, bırak sen onları. Dağıldıkları zaman ben onları boyunlarından tutar sana getiririm.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilir. Bir gün kendisi çarşıya girer ve oradakilere şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mirası mescitte dağıtılırken sizleri burada çarşıda görüyorum. Çarşıdakiler alışverişi bırakıp doğruca mescide giderler. Fakat mescitte bir miras taksimi göremezler. Bu durum karşısında derler ki, ey Ebu Hureyre, mescitte taksim edilen bir miras göremedik. Ebu Hureyre radıyallahu anh sorar, peki ne gördünüz? Şöyle cevap verdiler: Allah'ı zikreden ve Kur'an-ı Kerim okuyan bir topluluk gördük dediler. Ebu Hureyre radıyallahu anh, işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mirası budur. Amez Ebu Salih'ten, o da Ebu Hureyre radıyallahu anh ve Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allahu Teala'nın kulların amellerini yazan katip melekleri dışında yeryüzünde sürekli dolaşan melekleri vardır. Bu melekler Allah'ı zikreden bir topluluk buldukları zaman haydi gelin aradığınız burada diye seslenirler. Toplanırlar, göklere kadar onların etrafını sarıp kuşatırlar. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onlara sorar, kullarımı ne yapıyorlarken terk ettiniz? Onlar şöyle cevap verirler: sana hamd ederlerken, senin adını yüceltirlerken ve seni tesbih ederlerken onları terk ettik. Allahu Teala Celle Celaluhu sorar, onlar beni görmüşler mi? Hayır derler. Allahu Teala yine sorar, peki ya görselerdi nasıl olurdu? Melekler şöyle derler: eğer seni görmüş olsalardı sana daha çok hamd eder, senin adını daha çok yüceltir ve seni daha çok tesbih ederlerdi. Allahu Teala Celle Celaluhu sorar, peki onlar neden korkarak bana sığınıyorlar? Melekler cehennem diye cevap verir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yine sorar, acaba cehennemi hiç görmüşler mi? Melekler hayır derler. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yine sorar, peki ya görselerdi nasıl olurdu? Eğer onu görmüş olsalardı ondan daha şiddetli bir şekilde kaçar, daha çok nefret ederlerdi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu sefer onlar benden ne istiyorlar diye sorar. Melekler cenneti diye cevap verir. Cenab-ı Hak sorar, peki onu hiç görmüşler mi? Melekler hayır derler. Cenab-ı Hak peki ya görselerdi nasıl olurdu diye sorar. Melekler eğer cenneti görmüş olsalardı ona karşı arzuları çok daha şiddetli olurdu dediler. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurur ki, ben sizleri şahit tutarak söylüyorum ki ben onları bağışladım.
Bunun üzerine melekler derler ki, zikir için toplananlar arasında falan isminde biri vardı. O kişi zikir maksadıyla değil, bir ihtiyacı için onların arasına gelmişti. O da bağışlananlardan mı? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurur ki, onlar öyle bir topluluktur ki onların meclisinde bulunanlar asla bedbaht olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ben ve benden önceki peygamberlerin söylediği sözlerin en faziletlisi La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur sözüdür. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim günde yüz defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir ve ortağı yoktur. Mülk onun, hamd da ona aittir. Ve o her şeye kadirdir sözünü söylerse bu onun için on köle azat etmeye denk olur. Kendisi için yüz yıllık yazılır, yüz kötülüğü silinir ve bu sözler kendisi için bu sözleri söylediği gün boyunca akşama kadar şeytana karşı bir kalkan olur. Bu sözleri kendisinden daha fazla söyleyen kişilerden başka hiç kimse onun yaptığından daha faziletli bir amel ile Allah'ın huzuruna gelmiş olmaz. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Abdest alan ve bu abdestini de güzel bir şekilde tamamlayan, sonra başını semaya kaldırarak Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Yani Allah Celle Celaluhu'dan başka ilah olmadığına, onun tek ve ortağı bulunmadığına şehadet ederim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Celle Celaluhu'nun kulu ve Resulü olduğuna şehadet ederim diyen kişi için cennetin kapıları açılır ve dilediği kapıdan cennete girer.